Merhabalar, bugün sizlerle mantarla hazırladığım bir tarifi daha paylaşmak istiyorum. Yarım kilo kadar mantar kullanacağım. Bol suyla birkaç defa yıkayacağım. Üzerindeki tozu, kumu gitsin diye. Özellikle sap kısmında toz ve kum çok oluyor. Dış kabuklarını da soyuyorum. Sıra geldi doğramaya. Mantarı bir de böyle deneyin. Kesinlikle pişman olmazsınız. İnce bir şekilde mantarı doğrayıp hazırlıyorum. Mantar hazır. Sıra geldi pişirmeye. Tavaya doğramış olduğum mantarları aldım. Yağ eklemeden kendi suyunda suyunu çekene kadar pişecek. Suyunu tamamen çekti. İçerisine bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekledim. Bir yemek kaşığı mısır unu ilave ettim. Mısır unu mantara çok yakışıyor. Mısır ununu mantarla beraber iki dakika kavurdum. Üzerine tuz, karabiber, pul biber ekledim. Bir su bardağı kadar suyunu da ilave edip bir taşım kaynattım ve tarif hazır. Hafif kıvam aldı. Ocaktan aldım, sıcak sıcak servise geçtim. İzlerken bile tadını bildiğim için yutkunduğum bu tarifi dilimin döndüğü kadar sizlerle paylaştım. Üzerine bir parça rendelenmiş kaşar peynir, bir parça da maydanoz ekledim. Afiyetle yedim. Umuyorum ki izlerken ve dinlerken sıkılmadınız. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşünceleri benim için çok önemli. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.